Hocam da geldi zaten Hazırlık dönemindeyiz. Hazırlık yaparken, sezon hazırlık yaparken bir yandan da tabii ki böyle iyi atmosferde maçlar oynuyoruz. Bugüne kadar da son oynadığımız maç sonrası yine takımla hem çift antrenman devam ettik hem yüklenmeye devam ettik. Bugün de bu yüklenmenin bir parçası oldu aslında. Yani uzun süreler aldı oyuncularımız. Az süre alan oyuncularımızı bugün uzun uzun kullandık. İlk Şampiyonlar Ligi ön eleme maçına hazır olmaya çalışıyoruz. Bugün de oyun içerisinde çok fazla değişiklikler yaptık. Maçın tamamında çok fazla değişiklikler yaptık. İlk yarı özellikle oyun olarak daha işler yaptık. İkinci yarı 10 kişiyken Saçatam dışarıdaydı. İçeri girdiği anda golü yedik. Ondan sonraki 5-10 dakikayı çok iyi oynamadığımızı söyleyebilirim. Ama devamında maçı yine kazanmak için, çevirmek için. İyi işler yaptık. Yani oyuncularımın performansından e, memnunum. Onun yanında tabii ki sakatlık olmaması bizim için önemli. Ufak tefek ağrıları olan oyuncularımız var. Onları e, tabii ki dinlendiriyoruz. Riske atmıyoruz. Sergio Oliveira gibi, e, Nicolo Zaniolo gibi, e, Efe'yi burada e, kullanmadık. Yine Efe'nin ufak bir ağrısı vardı. Diğer oyuncularımız da dediğim gibi en hazır olduğu e, hazır olacakları şekilde e, maça hazırlanıyorlar. Son maçımızı e, 4 gün sonra oynayacağız. Yarın da bir e, maçımız var burada da bugün az kullandığımız oyuncuları yarın kullanacağız ve e, bizim için iyi bir kamp olması e, çok önemli. Bu hazırlık kampını iyi bir şekilde geçiriyoruz. Ya, tabii bir yandan da varışla e, ilgili korkularımız var. E, aman bir şey olmasın. E, tabii ki e, em iyi oynuyor, hem yüzde yüzünü veriyor. Bugün e, çok koşu yaptı, önde topu taşıdı, e, golü attı, uzun da süre aldı. E, son 10 dakika çıkarttım tabii ki. Bir sonraki maç da var tabii ki onu da düşünerek. Bütün oyuncularımız dediğim gibi en iyisini yapmaya çalışıyor. Bugün Barış da onlardan biriydi. Gitgide tabii ki bizim takım için daha çok önem kazanıyor. Barış'ın da bu performansını yükseltmesi özellikle Ligi ön eleme maçı için bizim için çok önemli. Icardi ile ilgili tabii ki daha imza yok biliyorsunuz ayın 20'sinde liste veriliyor. Daha sonra değişiklik maçtan bir gün önceye kadar değişiklik hakkınız var. O süre içerisinde tam net durumu belli olursa biz de görmek istiyoruz tabii ki. Ama şu anda net bir şey yok. İmza attıktan sonra biraz daha bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Katıldı iyi iyi geldi yani beklediğimizden daha iyi geldi ee, ve e, yarınki maçta belki bir bölümünde onu e, kullanabiliriz o da hazır geldi e, bu bizim için tabii ki şans yani hazır olarak gelmesi oyuncunun e, profesyonel e, yarın açık tabii ki yani sizlerle birlikte olacağız e, basın mektu, mensuplarını açacağız değil mi? <laughs> Bugünkü <maaşın gülüyor> Evet evet. evet. Yani e, yoruldular çünkü çift antrenmanla hazırlandık. Bugün yolda geldik yaklaşık bir saat 20 dakika bir yol geldik üstüne. Tabii ki antrenmanlarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Üstüne bu tür maçlar aslında tamamlayıcı yani burada bazen skora da e, odaklanabiliyorsunuz ama e, burada tamamlayıcı aslında oyuncuların performanslarını, antrenman performanslarını tamamlayıcı bir maç oynadık. Önemli olan mentalitemiz yani bunu net bir şekilde e, sahaya koymaya çalışıyoruz. Bu oynadığımız bütün hazırlık maçlarında bölüm bölüm bunu net bir şekilde sahaya koyduk. Bunu daha 90 dakikaya daha diri bir şekilde oyuncular daha diriyken, daha dinlenikken, daha hazır haldeyken daha iyi bir şekilde ortaya koyacağız. Tabii ki yani Kazımcan zaten yani iyi bir profesyonel. Bu sene içerisinde de oynadı, oynamadı. Oynadığı zaman en iyisini yapmaya çalıştı. Çok da iyi maçlar oynadı. Bugün de oyunun içerisinde %100'ünü vermeye çalıştı. Yani Türk oyuncu olarak da bizim için önemli. İyi ee, iyi bir sol bek, geleceği olan bir sol bek Kazımcan'a biz çok güveniyoruz. O forma rekabeti içinde olacak. Burada tabii ki her zaman e, bu sene için, özeline baktığımızda yani e, çok fazla maç oynayacağız. Yani bu çok fazla maçın içerisinde herkesin rotasyonu olacak. Yani bütün mevkilerde belki bu rotasyonu doğru bir şekilde yapmamız gerekecek. Yani bugün Morutan'ı da özellikle girdikten sonra yine etkili bir şekilde sağ kanadı etkili bir şekilde kullandığını gördük. Bu da beni ayrıca sevindiriyor tabii ki. Tabii Yusuf'un biraz antrenman eksiği de vardı. Ufak tefek sakatlıkları vardı. İki gün önce de antrenmana çıkmamıştı. Dün çıktı. Bugün e, onu görmek istedik. Ona da forma şansı vermek istedik. Burada tabii ki kendi evinde kendi e, taraftarlarıyla birlikte kendi stadi e, rakip takım ama Avusturya Viyen. E, onu da burada e, bugün e, şans almasını istedik. E, genel olarak en iyisini yapmaya çalıştı o da. E, muhteşem bir taraftar vardı her zaman olduğu gibi. Yani bizi destekliyorlar. Otele geliyorlar. Sahaya geliyorlar. Maça geliyorlar. Onların e, performansları da e, Galatasaray takımı gibi. Onlar da ayrıca e, teşekkür etmek istiyorum bize verdikleri destek hocam, için. Bize yok. ulaşan e, bir şey yok tabii ki. Biz de şeyden okuduk. E, sosyal medyadan bunu okuduk. E, direkt bize ulaşan, e, bana ulaşan bir şey yok açıkçası. Yani kulübe böyle bir şey geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama bana ulaşan böyle bir şey yok. E, şu anda tabii ki e, çok önemli bir Şampiyonlar Ligi maçımız var. Bu kadromuzu e, orada göreceğiz inşallah. Teşekkür ederim.